Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda güncellenmiş Hulk gameplay yapacağız. 6 yıldız rütbe 3 görüyorsunuz şu anda 20 kopya. Evet, ana serverdayım şu anda arkadaşlar. Beta serverında değilim çünkü beta serverında Hulk bug'lı. Oradan göstersem doğru olmazdı sizlere bug'lı olduğu için Hulk. Ama ana serverda bug'lı değil. O yüzden burada göstereceğim. Burada R3 zaten. R3 attım. Ama kopyası 20 maalesef. 20 kopya göstermek zorundayım. Ama en azından Türkçe gösterebiliyorum. Yani beta serverında Türkçe olmadığı için ana serverda gösterebiliyorum bunu. Özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Sonra sadece efsaneler diyarında göstereceğim. Çok fazla gameplay yapmayacağım şimdi. Yani çeşitli yerlerde denemeyeceğim. Çok birkaç da duello yaparım. Evet. Süper yeteneğine en son geleyim. Zehir bağışıklığını hepiniz biliyorsunuz zaten. Kaybettiğimiz sağlığa göre %20 zayıflatma direnci kazanıyoruz. Ebony Maw'un bozması mesela. Bozma direnci kazanıyoruz. Ve saldırı birim puan da veriyor. Süper yeteneği adeta saldırı oldu. Pardon, pasif oldu. Pardon, daima aktif oldu. Hep yanlış söyledim ya. Daima aktif bir özelliği oldu. Bu eskiden süper yeteneğinden gelen saldırı. %20 sağlığa sahipken de maksimum fayda sağlanır diyor. Bir tık daha yükseltebilirlermiş bunu gerçi ama en azından saldırımızın yarısını kazanıyoruz neredeyse. Evet, sersemletilmiş rakipler eksi %20 çarpışma güç oranı kaybına uğruyor ve gama öfkesi sırasında ikiye katlanıyor. Evet, gama öfkesi diye yeni bir özelliğimiz var arkadaşlar. Sanırım ha yok, bu daha önce yoktu. Süper yeteneğin etkisi de Hulk'ın öfkesiydi. Evet, bizim pasif hiddetlerimiz var. Her bir hiddet bize 316.9 birim saldırı puanı veriyor. Bu setler 2 saniye dayanıyor ve gama öfkesi sırasında her defasında biri geçersiz kılınıyor. Ancak bunun aksi durumlarda duraklatılır diyor. Onu oynarken de bahsedeceğim. Ya bu gama öfkesini aynen anlatırken bahsedeyim genelde. Evet, gama öfkesine 15 hiddete geldiğimiz zaman giriyoruz arkadaşlar ve hiddetlerimiz teker teker gitmeye başlıyor. Bu esnada üstümüze hiddet almak yerine rakibin üstüne fiziksel kırılganlık atıyoruz. Maksimum 20 adet diyor. Bu arada en az üstümüzde 5 tane pasif hiddet varsa ağır saldırı atarak da bu gama öfkesine girebiliyoruz ve 2 saniye rakibi sersemletiyoruz. Üstümüzde hiçbir hiddet seti kalmadığı zaman sonlanıyor gama öfkemiz. Özel saldırı bir deli gibi sersemletme atıyor arkadaşlar. Gama öfkesinde değilken 4 saniye, gama öfkesindeyken ise 8 saniye sersemletme atıyoruz. Bir de sersem uzatma ustalığınız varsa daha da çok. Evet, söz konusu sersemletme etkisinin uygulandığı her seferinde etki süresi Hulk'ın gama öfkesi moduna geçtiği bir sonraki sefere dek %60 kısaltılır diyor. Yani süresiz 8 saniye atmıyoruz demek istiyor burada arkadaşlar. Yoksa çok dengesiz olurdu. Özel saldırı 2'de travma zayıflatıcısı uyguluyoruz. Fiziksel hasar veriyor biliyorsunuz. Maksimum 20 birim diyor. Üstümüzdeki hiddet başına atıyoruz bu travmaları.
Özel saldırı 3'teki gelen fiziksel kırılganlık zayıflatıcısı çok iyi arkadaşlar. Bence kullanmak lazım bunu. Eğer Gama öfkesi aktif değilse 10 adet pasif hiddet kazanıyoruz. Gama öfkesi aktifse de 3 saniye boyunca bir adet 8600 birim fiziksel kırılganlık zayıflatıcısı uyguluyoruz. Ha, 3 saniye dediğine bakmayın. Gama öfkesindeyken bizim zayıflatıcılarımız duraklatılıyor arkadaşlar, sersemletme hariç. Şurada yazıyor olması lazım. Bakalım. Evet. Gama öfkesi aktif haldeyken rakip üzerinde yüklü tüm travma ve fiziksel kırılganlık zayıflatıcılarını duraklatırsın diyor. Yani 3 saniye dediğine bakmayın. O deli gibi fiziksel kırılganlık verecek rakibe. Süper yeteneğimizde de Gama öfkesine geçtiğimiz zaman 1.57 saniye boyunca ağır durdurulamaz oluyoruz. Ya da bu modun aktif olduğu sırada ağır saldırı atarsak da durdurulamaz kazanıyoruz. Bu 200 kopyada 5.5 saniye mi ne oluyor arkadaşlar? Savunmada çok iyi olur ama saldırıda da bizi iyi korur. Durdurulamaz haldeyken de fiziksel ve kritik direnç kazanıyoruz kaybettiğimiz sağlığa dayalı. İki öz niteliğinde tesiri beceri şampiyonlara karşı ama %50 düşürülüyor. Yani savaş alanları için pek güzel değil ama dayanıklılık için maceralarda falan iyi gider gibi geliyor bana. Sonuçta kaybettiğimiz sağlık, bizim sağlığımız önemli savaş alanlarında en çok. Ondan bu pek kopya şart değil savaş alanlarında savunmaya atmayacaksınız. Evet bakalım, yani savaş alanlarında hızlı indirebilir rakibini diye düşünüyorum. O yüzden belki kullanılabilir. Bir efsaneler diyarında deneyelim şimdi. Tabii bir tık sürecektir. Bir saniye. Tamamdır. Sınıf dezavantajıyla başlıyoruz. Ben bunun rotasyonunu L3, L2 şeklinde yapıyorum veya L1 de olur. L2 şart değil illa. Evet. Düz vuruşlarımızda gördüğünüz gibi pasif hiddetlerimizi kazanıyoruz. 15'e kadar böyle çıkacak. Kaybettiğimiz sağlığa dayalı, yani kaybettiğimiz sağlığa göre %80'e kadar çıkıyor bu. Şimdi maksimum sağlığa sahip olduğu için %50 şansla kazanıyor vurduğumuzda hiddetleri. Aslında geç kazanması daha iyi benim için L3'e gittiğim için. Evet. Bu arada L3'ü gamma moduna girdiğim zaman atacağım. Önce bir özel saldırılarını alalım da. Tabi atarsa beyefendi. Ulan ne pasif çıktı bu kış askeri. Yeri geldi mi anında atar özel saldırılarını. Uyuz işte. Evet, devam edelim. Hı, tamamdır. Evet, gamma moduna girdik. Hemen L3'ümdeki fiziksel kırılganlığı atıyorum. 8600 kırıyor biliyorsunuz. Evet, bakın duraklatılmış bir şekilde geldi. Şimdi ben bunu ağır saldırıya boğabilirim mesela duvarda. 31.000 kritik, 30k kritik görüyor musunuz? Ah, ama o durdurulamaz hemen kalkıyor işte arkadaşlar. Düşük kopya olduğu için nasıl hasar verdiğini görebilirsiniz bu arada. 8000'lerde falan vuruyor. Mesela L1 atalım şimdi. 11.000 vurdu. Ve 8 saniye sersemletme attık şimdi.
Evet, 20'ye kadar geldik. Artık gidiyor. Allah Allah, tam bittiğinde bıraktım <laughs> vurmayı. Ulan ne kötü denk geldi ya. Bir daha dövüşürüm artık bununla. Çok kötü denk geldi. Evet. Bir kez daha gamma moduna gireceğiz. Evet. Bu kez L3'süz yapalım. L2 oynayalım. L2'deki travmayı hemen atalım ki bir sürü travma atalım. Üstümüzdeki hiddet başına atıyoruz travmaları çünkü. İşte böyle. Oh, gördünüz hasarı gene. Hiddetler çok azalmadan hemen gidip vuralım. Evet, biraz azaldı maalesef. Özel saldırısına da hemen sarılmaya başladı beyefendi gene. Evet, 8 saniyelik sersemletmemizi de atalım. Ve indirdik işte. Evet, 121 vuruş, 121 vuruşta aldık. Tabii sınıf dezavantajımız vardı. Bir de çok dayak yedik. Ondan öyle oldu. Kaptan Marvel'a da deneyelim. Evet, savaş alanlarında belki L3 taktiğini yapmayız. L3 uzun sürer çünkü L3'e gitme zaman alır falan. Animasyon da zaman alır. L2 veya L1 taktiği uygulanır diye düşünüyorum. Hatta direkt L1 taktiği uygulanır bence savaş alanlarında. Ama travma atsak güzel olur. İlk başta rakibin üstüne bence. Evet, bu kez hemen girdik. Daha hızlı aldık hiddetleri çünkü. Hemen L3'e koşuyorum. Ne kadar geç girersek o kadar iyi aslında gamma yüküne. Hemen L3'ü atmamız lazım ki L2'ye hızla koşamam. Burada L1 de atabilirim, sorun değil. Evet, 18.000 orta saldırı hasarı görüyorsunuz. Evet, çok pasif oynuyor bir de maalesef. Bir L2 atalım. Ah be, kritik vursa güzel. Ama kritiksiz bile 50k falan hasar veriyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ama çok pasif oynuyor ya. Aşırı pasif oynuyor. Baksanıza. Evet, ama bir L3 rotasyonda canını %23'e getiriyor. Gördüğünüz şekil. Bir tur daha gideceğim zaten. Acayip pasif oynadılar. Keşke bir Herkül sinerjisi olsa da onun üstüne kızdırılmış atabilsek. Evet, şimdi ağır saldırıyla modumuza girelim. Aa, sersem atıyorduk, doğru. Ağır saldırıda sersem attığımızı hep unutuyorum. Evet, bundan sonra mesela full L1 atarsınız arkadaşlar. Sersemden çıkartana kadar onu böyle döversiniz savaş alanlarında. Tabi L3'teki hiddetimiz olmadan, pardon L3'teki fiziksel kırılganlığımız olmadan ne kadar iyi hasar verir onu bilemeyeceğim. 96 vuruşta aldı gördüğünüz gibi. Bizim Hulk 96 vuruşta adam indiriyor artık, görüyorsunuz. Evet, tekrar bir oynayalım şimdi. 200 kopya olsa çok iyi olur valla.
Bir de ona karşı dövüşmeyi deneyeceğim tabii. Sadece kullanmayayım, bir de dövüşeyim diyorum. Hulk'ı takviye bağışı yapsalar nasıl olurdu acaba? Çünkü pasif hiddet kazanıyor zaten. Durdurulamazı da pasif. Pasif yani şey de yapabilirlerdi bence Hulk'ı takviye bağışı. Ama çok mu dengesiz olurdu dersiniz o zaman da. Evet, 13 varken hemen L3'ümüzü atıyoruz. 8600'lük fiziksel kırılganlığı veriyoruz gene. Hemen sarıl tabii ki özel saldırına. Şimdi travmaya koşacağız ama çok pasif oynuyor gene. Baksanıza kritikte iyi vuruyor ha. Hadi bir L1 atalım. Yetişmeyecek travma çünkü. Bir L1 daha attım. Bir de bu arada ne kadar yavaş güç kazandığını da görebilirsiniz. Çok yavaş kazanıyor. Sersemin etkisi. Sersem süresince çarpışma güç oranı azalıyor biliyorsunuz. Biraz daha yük basalım da gene girelim modumuza. Ah be, yetişmedi sersem. Hop. Yetiştik biz, tamam. Şimdi ben L1 atayım. Bakalım indirebilecek miyiz? Muhtemelen indiremeyiz. Sersem bitene kadar hiddetlerimiz de biter. Bir L2 daha atarız belki. Aynen atarız. Oh, güzel kritik. Ve hemen özel saldırına sarıl. Evet, bir tık daha uzun sürdü bu kez. L3 rotasyonu daha şey yapabilirdik. Çünkü daha etkili yapabilirdik. Bir de sınıf dezavantajımız var. Onunla da kaynaklı tabii arkadaşlar. Sınıf dezavantajıyla dövüşüyoruz. Avantajıyla dövüşsek bir de nasıl olur kim bilir ama maalesef Juggernaut'a yavaşlatma atmıyoruz. Ondan Juggernaut'ta denemiyorum. Oh oh, at full sersemi. %10 sersemi %90 ihtimalle atıyor sanki. Şöyle modumuza girelim. Ve indirelim. Kaptan Marvel'da denemek daha keyifli. Hem sınıf dezavantajımız yok. Hem de daha rahat dövüşmesi. Evet, bunu da denedikten sonra bir kez daha düellolara bir gidelim. Ya bu arada 5 şiddete kadar ağır saldırıyla oynasak daha iyi olur full. Ve şimdi gamma moduna girdik. Bekleyelim o zaman. Şimdi düz dövüşebiliriz.
Evet, unutmayın L3'ü gamma modunda atacaksınız. Eğer atmazsanız gamma modundayken fiziksel kırılganlık atmaz. Aksine 10 tane hiddet basarsınız. 10 hiddet basmanız demek de zaten 15'in üstüne çıkamıyorsunuz. Hiçbir işe yaramaz. Evet, 23.200 vuruyor gördüğünüz gibi L3'ümüz. Hızlıca travmaya doğru gidiyoruz. Yine pasif oynayacağı tuttu. Şöyle durdurulamazı da alalım üstümüze. Ay Allah'ım ne çok bloğa kaçıyor. Heh. Hızlıca gidelim. Var ya, ittifak savaşında buna %200'lük bassak aslında bence mükemmel olur ha. İyi götürebilir dövüşleri. Allah'ım ya Rabbim, yine pasife döndü ha. Çakalım bile iki. Oh. Ya kritik vursa burada var ya ne güzel hasar verir. Bir kere vurdum çünkü deli gibi vurdum. Evet, 8 saniyelik sersemletmeyi son dakika atamıyoruz ama indirdik. Evet, 1'e 3 rotasyonda gördüğünüz gibi 500K'lık canı indirebiliyor. 77 vuruşta aldık. Yani savaş alanlarında bu rotasyon yapsak anında rakip inecek sanırsam arkadaşlar. Ama tabii L3'e gitmek uzun sürüyor. O sıkıntı işte bu. Ama bu kadar güçlü bir fiziksel direnci de kısa sürede atamayız. Yani bu kısa sürede atsak çok dengesiz olurdu gibi geliyor bana. Bakalım birkaç mistik düellosu yapalım. Gerçi mistik düellosunu yapsam hemen indirecektir Hulk. Acaba Menting'e nasıl gider? Ona da deneriz. İlk önce bir Ebony'ye denemek istiyorum. Ama onu hızlı dövmek değil amaç. Bozmalarını test edeceğim. Bozma hasarını nasıl verecek? %20 bozma direncimiz olması gerekiyor. Ama tabii o biraz daha iyi olabilirdi bence o bozma direnci. Mesela örümcek domuzun bozma direnci çok iyi. 7 yük oldu mu neredeyse hiç şey yemiyor. Allah'ım ya Rabbim, bu la özel saldırı atıyor ya. Şunu tamam. Atsın şimdi. L1'ini. Atarsa tabii bugün bir ıskalayalım. Evet, başta hasarı iyi veriyor. 1208 şeklinde veriyor. Şimdi L1'ini alalım. Atmıyor ki adam ya. Heh. Evet, 799 veriyor şimdi de. Hulk sinirleniyor diyor. Canımız iyice azaldı. Bir L1 daha aldık. Bocalama yaklaşınca ona bir vuralım. Allah'ım yürüyerek vurdu. Iskalamama bile izin vermedi ona ya. Etkisiz bırakıldı dedi ama bozma yemeyiz artık ondan, doğru. Onu ıskalamamız lazım. Bir ıskalayalım bakalım. Evet, 90 mı yazdı? 99 falan vuruyor gördüğünüz gibi. Gerçi süper yeteneğin etkisi de olabilir yani. Maceralarda falan çok daha fazla vurur eminim. Iskalayalım. 133 133 vuruyor. Tamam, indirelim seni artık. Menting'e deneyelim. Mistiklere karşı iyi gidecektir. Valla Mephisto iyi Mephisto counter olacağını düşünmüyorum ama Rintra'ya deneyelim önce ya da.
Rintra'ya da iyi olur mu emin değilim. Çünkü ağır saldırı atarak oynamamız lazım arada Rintra'ya. Sık sık gireceğiz ama en azından takviyelerimizi pasif açtığımız için Rintra pek bir şey, yani Rintra pek engellemez bizim şeyleri açmamızı. Hiddetleri açmamızı yani. Atayım şöyle bir. Daha sürekli ben kendimi durdurulamaz yaparım. Evet, travmayı attık ama şey olduğu için <laughs> üstümüzde bir tane hiddet olduğu için o esnada pek iyi gitmedi. Evet, baksanıza duellodaki Rintra'yı çok uzun sürede alıyor. Yani Rintra'ya pek gitmiyor anlayacağınız. Aslında bu herkese gider bence. Özellikle mistiklere karşı kullanılması gerekmiyor. Öyle mistiklere karşı deniyorum ama şart değil. Bunu mistiklere kullanması. Mesela Sasquatch'ı çok güzel indirir bence. Ama L3 taktiğini yapmamız şartıyla bence indirir. Veya hiddetleri 15 tane biriktirip L2'yi çakacağız üstüne. Öyle alır. İyi bir Sasquatch counter'ı olur bence. Hulk artık. Tabi düelloda şimdi göremiyoruz ne kadar iyi olduğunu. Ama savaş alanlarında eminim çok iyi olduğunu görürüz. Evet, bunu çok iyi yapar bence savaş alanlarında. Evet, daha fazla gösterecek bir yer kalmadı arkadaşlar şimdilik. İlerleyen zamanlarda nerede iyi gittiğini göreceğiz ama çok iyi hasar potansiyeline çıktı Hulk artık. Biraz gene %100 tatmin etmiyor tabii ki. Ben atmam diyenler elbet olacaktır. Hatta hiç beğenmeyenler de olacaktır ama bir farkını görmek istedim ben Hulk'ın. Ondan R3 atayım dedim. Diğer şeylerden yani. Oyun modlarında bir denemek istedim. Mesela Juggernaut çok kötü diyorlardı ama savaş alanlarında keşfedildi, sonra çok iyi oldu, ortaya çıktı. Belki aynısı Hulk'a da olabilir. 200K'lık canı çok kısa sürede indirebilir belki savaş alanlarında. Onu bir test etmek istiyorum. Sonraki metada yani. Şimdi bunda bir şey yapamayız. Öfke karosu var. Onun için hep birlikte göreceğiz. Bir son sözümüz, yani son değerlendirme yapacak olsak bence R3'e atmaya değer. Ama kopyalı olmalı bence. Savunmada iyi olması için kopyalı olması lazım. Saldırıda kullanacaksanız kopyası çok şart değil. Hatta şart değil. Ama savunma için kopya şart. Onun için de R3 atmaya değer bence. Ama uyandırma basılmaz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Hulk'la ilgili anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.